İyi akşamlar, tekrardan kanala hoş geldiniz. Ben Sami Tekcan. Şimdiki videomuz ise kripto paralarla ilgili olacak. Özellikle Bitcoin ve Ethereum tarafındaki bu inanılmaz sığ bir piyasa var. Son zamanlarda, son birkaç gündür. Bildiğiniz gibi Chiliz çok hareketli. Chiliz bir taraftar token'ı oluyor. Taraftar token'ının satın almasında kullanılan bir kripto para oluyor daha doğrusu. Bu aralarda Dünya Kupası, Katar'daki bu Dünya Kupası'nın hızlanmasıyla, başlamasıyla birlikte Chiliz Coin'e olan talebin çok ciddi bir şekilde hem yurt içi hem yurt dışı arttığını gördük. Yalnız kripto para piyasasında en çok güvenilen ve en büyük iki majör kripto paramız olan Bitcoin ve Ethereum'un da bütün dünya çapında global anlamda bir işlem hacminde düşüklük olduğunu seyrediyoruz. Bu piyasa için aslında iyi bir şey değil. Çünkü Bitcoin hem dominansını kaybederken burada hem de güvenilirlik anlamında büyük bir testten ve sınavdan geçiyor. En son bildiğiniz üzere ne yazık ki Solana krizi yaşandı ve ondan önce Luna çok büyük bir krize sebep olmuştu. Ben daha önceki videolarımda da Solana'nın bir Luna kriziyle eşdeğer olacağını düşünmediğimi söyledim. Çünkü Solana evet FTX tarafından desteklenilen, hatta en büyük destekçisinin o dolandırıcı şahıs olan Sam Bankman-Friedman olan kişiyle alakası olduğunu sizlerle paylaştım. En çok destek veren ve en büyük yatırım yapan kişi olduğundan size bahsettim. Hala en çok yatırım alan kripto paralardan biri gördüğünüz gibi Solana. Ama Solana'nın bir 11 dolar seviyelerine kadar geri çekilme potansiyeli bulunmakta. Çünkü kendisini toparlayabilmesi için öncelikle bu mining edilen Solana'ların şu anda piyasada çok ciddi şekilde satıldığının haberleri geliyor. Hala Solana tarafı ciddi satışlar yemeye devam ediyor. Bu tarafta biraz daha sabırlı olmamız gerekecek. 11 dolar seviyeleri ideal alımlara ekleme için yatırım tavsiyesi olmadan güzel seviyeler olacak. Bu aralar yatırım amaçlı kripto parada uzun vadeli, orta vadeli en mantıklı bulduğumuz kesinlikle açık ara Ethereum'u seçiyoruz. Orta vadede de Ethereum tarafında bir 2000-2200 dolar fiyat seviyelerini bekliyoruz. 2023 yılı için kripto paralarda en çok mutlu edecek ve en sağlam coinlerden bir tanesi şüphesiz Ethereum olacak. İkinci sıraya da Bitcoin'i alabiliriz. Yine 2023 yılında bizi mutlu edecek coinlerin başında da ikinci sırada Bitcoin geliyor ve majör olduğu için de direkt en güvenilir ve en büyük olduğu için de onun yeri de tabii ki çok farklı oluyor. 2023'ün ilk çeyreğinde Bitcoin'in 22.000 ile 25.000 dolar seviyesinde olmasını bekliyoruz.
Cordano için bir yorumumuz olacak mı? Evet, Cordano tarafında 30 cent tarafı ciddi bir destek olacak. Hem psikolojik anlamda hem de teknik seviye anlamında 30 cent altında kapanışlar yapmadığımız sürece olumlu bir görüntü devam edecek. Uzun vade için tabii, orta vade için konuşuyoruz bunları. 2023 için konuştuğumuzda Cordano tarafında da alıcılı seyirin olacağını göreceğiz. Dogecoin hakkında aşırı derecede manipülatif olduğu ve aşırı derecede Elon Musk'ın attığı tweetlerden etkilendiği için Dogecoin hakkında ben çok da olumlu konuşmayı istemiyorum ve olumlu da konuşamayacağım açıkçası. Uzak durmanızı istediğim iki tane coin olacak. Bunlardan biri Dogecoin, ikincisi Shiba. Çünkü ikisi de inanılmaz derecede manipülatif olduğunu düşündüğüm iki coin. Avax'a baktığımızda Avax'ta 11 dolar seviyesinden alıcıların gelmesini bekliyoruz. 11 dolar seviyesi test edilebilir ve buralardan Avax'a ciddi miktarda alım emirleri yazıldığını gördük piyasada. FTX ile ilgili yorum yapmaya gerek var mı bilmiyorum. FTX'e bulaşmamanızı, kesinlikle bulaşmamanızı öneriyorum. Çünkü Luna'nın aynı kaderini yaşayacağına inanıyorum ve sakın burada 1 dolara düştü artık buralardan alınır gibi bir mantıkla hareket etmeyin. FTX öyle bir kripto para değil. Sahibi dolandırıcı ve sahibi hapishaneye atılmakla yüz yüze kalmış bir adam. Amerika tarafında da bu adamın yargılanma süreci devam edecek. Bahamalarda kurduğu o saçma sapan şirketi vergi kaçırabilmek için ve aynı zamanda da izlenilebilir olmamak için Bahamalarda kurduğu o şirketin bütün fiyaskoları meydana çıkmış durumda ve herkes de bu adamın hapishaneye atılmasını dört gözle bekler durumda. O yüzden FTX'ten uzak durun. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.